Ferit Hoca değil mi ya? Allah burada çalıştığımı görmesin. Şimdi bir sürü neden ders çalışmadın falan filan bir sürü şey der.
Ya bunun başka bedeni yok mu acaba? Görevli yok mu burada hiç? Aa, şurada biri var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika onu sorayım. Bir gideyim bakayım bir.
Allah lan bana doğru geliyor. Lan bir şey soracak herhalde. Başka çalışan bulamadım ki ya.
Ya az önce biri vardı burada. Nereye gitti bu adam? Beyefendi bir bakar mısınız? Beyefendi size diyorum.
Heh, buyurun. <laughs> Hocam merhaba.
Aa, Mert'cim ne yapıyorsun sen burada?
Ya ürün şurada kalmış da onu aldım, onu çıkarmaya çalıştım.
Oğlum şaşırdım seni görünce ya. Sen burada ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Sağ ol. Dersler, de- dersler nasıl gidiyor bu arada?
Dersler dersler de iyi hocam işte. Ben de öyle harçlık çıkarayım diye buralarda falan çalışıyorum ya.
İyi iyi iyi. Boş durmuyorsun en azından. İyi yapmışsın. Bunun bedeni var mı sizde?
Ha bunun bedeni mi hocam? Bunun large'ı. Vallahi hocam tek bu kalmış ya.
Tamam neyse o zaman ya. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Kolay gelsin.